Aralarında 500 kilometre bulunan A ve B şehirlerinden iki araç karşılıklı olarak harekete başlıyor. A şehrinden 200 kilometre uzakta karşılaşan bu iki araçtan, burayı düzeltelim, iki araçtan hızlı olanı saatte 180 kilometre hızla yol alıyorsa diğer aracın hızı saatte kaç kilometredir? Şimdi ben ikisini çizeyim bakın şöyle. A şehri diyeyim buraya, buraya da B şehri diyeyim. A şehrinden 200 kilometre uzakta karşılaşmışlar. Tamamı 500 kilometre olduğuna göre burası ne olacaktır? 300 kilometre. Bakın B'deki aracın daha hızlı olması lazım değil mi? Çünkü daha fazla mesafe alarak karşılaşmış bunlar. B'deki aracın hızı 180 kilometredir. Neden? Çünkü hızlı olanın hızı saatte 180 kilometredir dedi bize. Peki ben 180 kilometre hızla 300 kilometrelik yolu kaç saatte alırım? Zamanı T'yi şöyle buluyordum değil mi? Aldığım yol bölü benim saatteki hızım. Yani sadeleştirdiğim zaman 6'ya böleyim her iki tarafı. 5 bölü 3 saatte ben ne yapmışım bakın. Bu kadar yol almışım. Peki A'daki aracın hızına ben V dersem sonuçta zaman her ikisi için de aynı işledi. Aynı anda hareket etmeye başladılar. O zaman diyorum ki A'daki araçta V hızıyla V çarpı 5 bölü 2 saat ne kadar hareket etmiştir? 5V bölü 2 kadar yol almıştır. Neden? Çünkü zaman her ikisi için de aynı işliyordu. Pardon, şurada 5 bölü 3 saat dememiz lazımdı. Şunu 3 yapalım. 5V bölü 3 kadar yol almıştır. Peki bu aldığı mesafenin karşılığı neydi? 200 kilometre. Hemen diyorum ki 5V bölü 3 eşittir 200 kilometre ise içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 5V'nin değeri 600. Buradan V değeri bakın ne çıkar? 120 kilometre çıkar diyoruz. Anlaşıldı mı? Veya pratik olarak şöyle düşünebilirdiniz. 300'e 200, 2'ye 3 oranı var değil mi? 180, 3'te 180 ise 2'de ne olacaktır? Pratik olarak 120 cevabını da verebilirdiniz arkadaşlar. Bu da hızlı çözüm yöntemimiz olarak geçebilir.